Merhaba herkese. Gençlerin eğitimine küçük bir katkı sağlamaya amaçladığım bu kanaldan bir kere daha herkese selamlar, saygılar. Öğrencilerimizin eğitim hayatlarını ilgilendiren her türlü gelişmeyi bu kanalda sizlere aktarmaya çalışıyorum. İşte onlardan bir tanesi ve çok merak edilen bu konuyla ilgili bir gelişme oldu. Üniversiteler açılacak mı? En çok merak edilen bu soruyu en önemli muhataplarından birisi YÖK Başkanı nasıl cevapladı? Bu videoda buna bakacağız. Ve hemen arkasından şunu söylemek istiyorum size. Öğrencilerimiz bu konuda ne düşünüyor? on yedi binin üzerinde oy kullanıldı. Arkadaşlarımıza sorduk ve onlar ne dediler? Yüz yüze mi olsun, online mi olsun? Biraz da bunun değerlendirmesini yapalım bu videoda. YÖK Başkanı Yekta Saraç kendisine üniversiteler yeniden açılacak mı şeklinde bir soru sorulduğunda cevabı verdi nihayet. Şöyle cevap verdi. Biz Sağlık Bakanlığı'nın görüşlerini ikinci dönem için ilerleyen süreçte alacağız. Bu görüşe göre üniversitelerimizi yönlendireceğiz dedi. Hatta şu şekilde biraz daha ayrıntı vermek gerekirse cümlelerinden YÖK olarak her hafta küresel salgın sürecinde dünyada hangi tedbirlerin alındığını raporluyoruz ve bu verileri dikkate alıyoruz. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde erken normale dönüşte artan vakalar üzerine hızla yeniden online'a geçtiklerini, yükseköğretimde örnek gösterilen bu ülkelerin net bir tavır ortaya koyamadıklarının öğrenciler açısından nedenli yıpratıcı olduğunu ve kamu sağlığı açısından da nedenli tehdit oluşturduğunu gördük diye ekledi. Yani dünyadan örnekler verdi. Dünyadaki gelişmiş ülkeler de açsa bile tekrar kapattılar ve bu da öğrencileri çok yıprattı. Hatta şöyle de devam etti. Tabii ki öğrencilerimiz yüz yüze öğretim istiyor. Onların seslerine kulak tıkamıyoruz. Anlamaya çalışıyoruz onları. Online eğitim örgün öğretimin alternatifi olamaz. Ancak kamu sağlığını tehdit eden bir durum varsa bakanlığın görüşlerini dikkate almalıyız diyor. Sadece İstanbul'da bile yüz binlerce öğrenci İstanbul'a gelecek. Öyle iki üç ilden değil, bütün illerden öğrenci İstanbul'a aynı tarihlerde gelecek. Yani çok büyük bir hareketlilik olacağını belirtiyor. Aynı zamanda bu hareketlilik Türkiye genelinde bütün illerimiz için de geçerli. Öğrenci yurt faktörünü de buna dahil ettiğimizde hareketliliğin bir risk oluşturup oluşturmadığı daha iyi tahlil edilmeli ve bunu Sağlık Bakanlığı yapacaktır diyor. Bu sebepten Sağlık Bakanlığı'nın görüşlerini ikinci dönem için alacağız ve bu görüşe göre üniversitelerimizi yönlendireceğiz diyor. Pandemi etkisiyle durum bu. Peki öğrenciler bu konuda ne düşünüyorlardı? Biliyorsunuz bu platform, bu kanal öğrencilerin buluşma noktası diyorum ya. Sizlere sorduğumda on yedi bin kişinin üzerinde yapılan bir araştırmada şöyle bir sonuç çıktı. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz. yüzde elli bir online eğitim olsun. yüzde kırk dokuz yüz yüze eğitim olsun dedi. Aslında birbirine çok yakın. Tabii her iki tarafında gerekçeleri var. Eğer bu ankete katılmamışsanız katılabilirsiniz ve sesimizi daha gür bir şekilde duyurabilmek için daha çok büyürsek, daha çok arkadaşlarınızla paylaşır, abone olur, ve yorum yaparsanız ve bu kanalı hep birlikte büyütürüz ve ses duyurmak istediğimizde de sesimiz daha gür çıkar diye düşünüyorum. Herkesin görüşüne saygı gösteriyorum. Önerilerinizi de beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.